Enes bırak şu PUBG'yi oğlum da tatile gidelim.
Anne sen şaşırdın mı?
Şaşırmadım, sıcaktan çok bunaldım, dayanamıyorum artık oğlum.
Sen gidersen git, gelmeyeceğim ben. Loot çıkmıyor zaten.
Çok konuşma, geleceksin.
Hayatım dolu manken kızlar gelsin.
Enes 100 lira kazanmak ister misin?
Dur bir oyundayım.
Gel bir.
Ya 100 lira mı? Hemen.
Bak şimdi.
Bakıyorum. Evet.
Bu karabiber.
Evet.
Bu tuz.
Tamam.
Eğer bunların ikisini ayırabilirsen 100 lira senin.
Hayda, nasıl ayıracağım? Ayırdı. <laughs>
Hadi ya. Enes ben Brawl Stars'ta bırakıyorum oğlum. PUBG'ye tekrar başlayacağım.
Ya anne sen komple oyunları bıraksana.
Sana mı soracağım bırakıp bırakmayacağımı? M416'yı özledim ben çok.
Ay senin M416'ın. Ne kadar güzel.
Geç sen dalganı.
Oh!
Enes PUBG'ye tekrar başladım oğlum. İlk oyundan birleş nasıl?
Çok güzel. O da bottur kesin.
Aga be, sen hep benimle dalga mı geçeceksin?
Anne şu oyunu bırak artık ya. Buggy'nin benzini biter ağlarsın. Drop boş çıkar ağlarsın. M4'e dipçik olarak ağlarsın.
Bana atar yapma. Atar atar gidere gider.
Ah!
Enes bugünkü sınav nasıl geçti oğlum?
Çok güzel geçti.
Aferin bak, çalışınca nasıl oluyormuş
Çalışmadım ki. Salladım geçtim. O piti piti.
Ne demek o piti piti? Çalışsaydın şaşardım zaten.
Oh!
Enes halacığım yine PUBG mi oynuyorsun sen bayram bayram? Annene söyleyeceğim seni.
Hala ya söylersen söyle, iki adam kaldı. Yılan yapıyor biri.
Yılan yapıyormuş, annene söyleyeceğim seni.
Bayramda da PUBG mi oynuyorsun sen? Bırak şu PUBG'yi artık.
Ah!
Enes artık oyundaki M416 beni kesmiyor. Gerçek M416 istiyorum ben.
Gerçek M416'yı nereden bulacağım be?
Nereden bulursan bul. 556 takacağım.
Yani 7.62 takamazsın zaten.
Bir tane de kar 98 ayarlarsan takarım.
Oh!
Enes gel TDM PUBG oynayalım oğlum. Çok canım sıkılıyor benim.
Kuru kuruya oynamam ama araba atarsan oynarız.
Araba ne ki, uçak atarım.
Oo, gel hemen oynayalım.
Al bak uçak geliyor.
Ah, bu nasıl uçak?
Enes PUBG yayınlarını nereden yapıyorsun bulamadım.
Allah aşkına sen gelme yayınlara.
Geleceğim, Royal Pasta çekmişsin. Telefonu atarım bak.
Dur atma. Nimo TV'de yapıyorum. Enes Akgün yaz çıkıyor.
Nimo TV Enes Akgün. Ekledim. Gelsin UC'ler.
Al işte annem de geliyor. Ben orada çocuklarla oynuyorum.
Ben de takipçilerimle oynayacağım. Royal Pass kazanacağım.
Ah!
Dedim sana şunu tut diye. Ya ben Enes PUBG'de Pochinki'ye atladım oğlum. Güzel mi sence, nasıl?
Her zaman military atlıyordun. Ne oldu? Korktun mu?
Korkmadım. Eski militeri mi kalmış? Loot çıkmıyor. Ne M416 çıkıyor ne Kar 98. Drop mu bekleyeyim illa?
Sen bulamıyorsan o senin sorunun. Bana çıkıyor.
Bak şimdi. Sana bu çıkıyor. Enes.
Drop düştü aşkım. Koşsana. Efendim anne.
Ne yapayım, aşireti geldi oğlum, ne yapayım?
Ne bileyim, ne yaparsan yap, ne yapayım?
Ben ne yapayım?
Anne alana öldüm. Anne, anne. Ah!
Ne bağırıyorsun, ne yapayım?
<laughs>
Enes ya. PUBG oynarken M249'um tutukluk yaptı, oynayamıyorum. Şuna bir bakıver oğlum be.
Bana ne? Haftaya üniversite sınavım var. Ders çalışmam lazım.
Sınava son bir hafta kala mı aklın başına geldi ders çalışıyorsun?
Annem son hafta daha akılda kalıcı oluyor bilgiler.
Öyle bir şey mi var? Anneni kandıramazsın. Bu da sana son dakika golü.
Of, sınav çok kötü geçti ya. Eve girmesem mi acaba?
Sınavın kötü mü geçti? Gel eve çabuk.
Sorma anne, sosyal mesafeden kopya bile çekemedim.
Kopya mı çekecektin bir de? Erangel'da alan kaç defa daralıyor deseler bilirdin değil mi? Şimdi.
<laughs> Kanka military atlayıp durma, düşüyoruz. Pochinki atla.
Enes ne yapıyorsun oğlum?
Annem ders çalışmaya devam işte. Buradan takip ediyorum, buradan da notları alıyorum.
Aferin oğlum, sınav yerleri açıklanmış. Sen nerede gireceksin sınava?
Pochinki'de gireceğim sınava.
Poşinki'de sınava mı girilir? Georgopol'da gir istersen.
Enes sınavlar yaklaşıyor. Derslerini çalışıyor musun anneciğim?
Çalışıyorum anne, istediğin soruyu sorabilirsin.
Tamam. İstanbul'u kim fethetti?
Dur düşünüyorum. İstanbul'u kim fethetmiş? Fatih Sultan Mehmet.
Aferin anneciğim sana. Peki ülkemizin başkenti neresi?
Ülkemizin başkenti neresi? Hay aksi şarj bitti ya. Poşinki.
Ne? Pochinki mi?
Anne ya.
Oğlum bir şeyin var mı?
Ben sana küstüm. Şuradan takip ederlerse affediyorum seni.
Enes, PUBG'de bir hile buldum. Buggy ile Military'den Pochinki'ye 5 saniyede gidiyorum oğlum.
Gerçekten mi? Bana da göstersene. Bakayım.
Bak şimdi buggy ile nasıl uçacağım. Niye kapandı şimdi bu Enes?
Ne bileyim, oyun mu attı?
Lak mı girdi, ne oldu?
Bilmiyorum ki.
Tekrar gireyim. Eyvah! Hesabım bam yemiş. Tüh!
Hile kullanırsan olacağı bu. <laughs>
Zaten kuzgunlu çarım bam yedi. Sinir etme Enes beni.
Bir arkadaşımız annene kız arkadaşının olduğunu ve hamile olduğunu söyleyemezsin demiş. Kız arkadaşım yok ama söylerim. İnşallah başıma bir şey gelmez. Anne ne yapıyorsun?
Şeker oyunu oynuyorum.
İyi güzel. Şey diyeceğim sana. Bir kız arkadaşım oldu benim.
Söyle. Ne ara yaptın?
Hızlıyım hızlı. Şey diyeceğim anne ya.
Hızlısın valla.
Çok kötü bir şey oldu.
Ne oldu?
Kız arkadaşım hamile.
Yalan söyleme!
Vallahi. Anne.
Yalan söyleme!
Aa!
Enes, ben dışarıya çıkıyorum. Evdeki işleri hallet, kardeşine de göz kulak ol.
Oh be, gitti. Ya çabuk dönerse eve?
Enes, ev işlerini mi hallettin? Maç mı izledin? Kesin maç izledin sen. Bütün işler duruyor. Kardeşin öbür odada kalkmış ağlıyor. Aferin Enes sana.
Oh! <laughs>
Sen de PUBG'yi sil, Brawl Stars'ı beraber oynayalım.
Çok güzel bir fikir. Hemen bana da öğret, siliyorum.
Oo, dalga geçme, sen silmezsin, biliyorum ben seni.
İnanmazsan inanma, vallahi sildim ya. Silmediysem uzaylı olayım.
Yok, sen hayatta PUBG'yi silmezsin.
Yalan borcum mu var sana? Sanki yalan söyleyeceğim.
Bak ben nasıl oynuyorum, nasıl oynuyorum bir bak. Ay ne oldu sana?
Oh! Ne olmuş bana ya?
Sonunda kuzgunu çıkardım oğlum.
Oo yaşa.
Bak.
Bakayım. Bu kuzgun değil ki. Çantası bu anne.
Hadi be sen de.
Vallahi. Seni kandırdım.
Anneyle dalga geçilmez.
Oh! <laughs>
Enes, jiroskopla oynayamıyorum oğlum, kapatır mısın?
Ver kapatayım.
Al kapat, çok kanser oldum ben.
Al kapattım.
Teşekkür ettim. Hadi birinci olacağım şimdi, hadi.
Anne bu ne? Jiroskopu kapattım ya.
Ne bağırıyorsun, ben araba yarışı oynuyorum. Al işte çarptım.
Oh!
Enes bırak şu PUBG'yi de perdeyi takıver oğlum.
Tamam anne, takacağım şimdi.
Aferin oğlum, buraya bırakıyorum.
Of, ne perde takması biter ne çöp atması. Yere de nasıl atmış ya. Allah'ım ya Rabbim.
Enes arkandan konuşuyor. Enes arkan.
Arkamdan mı konuşuyor? Yüzüme söyle ne diyeceksen.
Oh yandı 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 be.
Ben PUBG'yi bıraktım, Brawl Stars oynayacağım.
Ya şaka yaptın, herkes biliyor.
Bak şimdi sana nasıl ispatlayacağım. Al işte.
İyi olmuş, zaten bot gibi oynuyordum PUBG'yi.
Bot sensin.
Gelmedi ki za.
Aga be, ıska geçti. Enes hadi ders çalış oğlum.
Anne dişim çok ağrıyor.
Tamam o zaman dişçiye gidelim.
Çok mantıklı. Doktora gidecek kadar ağrımıyor.
Aman be, sana da iyilik yaramıyor. Enes hadi gel PUBG oynayalım.
Tamam hadi oynayalım.
Ders yap deyince dişin ağrır, oyuna gelince tamam.
Oh!
Enes ne yapıyorsunuz siz burada?
Ders çalışıyoruz anne.
Aferin size oğlum. Fatih'in annesine de söyleyeceğim ders çalıştığınızı.
Hadi kanka hadi. Drop düştü şuraya, drop düştü.
Bu sesler ne böyle ya? Allah Allah, Kar 98 sesi geliyor. Hani ders çalışıyordunuz siz? Hayal kırıklığına uğrattınız beni.
Ah! Enes evde ekmek bitmiş. Git ekmek al da gel anneciğim.
PUBG oynuyorum, gidemem.
Tamam Enes, bu yaşta ben giderim akşam akşam.
Kapatma kapıyı, tamam ben giderim. Kaç ekmek alınacak?
Bir ekmek anneciğim.
Bir ekmek için markete mi gidilir? Yesen ne olur, yemesen ne olur?
Military Poşinki devam ki. Hadi bakalım inşallah M416 Kar 98 bulurum.
Kanka geldim, oyuna giriyorum şimdi.
Düştüm, alanı öleceğim. Yardım edin, kaldırın beni ya.
Anne ne yapıyorsun sen ya?
Oh, ah dişim dişim dişim. Arkadaşlar ağrıyan dişime geldi, dudağım patladı. Şuradan takip ederseniz çok sevinirim ya.
20 bin UC'ye harcadım, kuzgunu çıkartamadım.
Yok artık. Getir bakayım.
Al bak şuna.
Bakayım. İyi de sen kuzgun kutusu değil Godzilla kutusu açmışsın.
Godzilla kutusu da neymiş?
Anne ya sen gerçekten bırak bu oyunu.
Bırakmayacağım, 10 bin daha basacağım, kuzgunu çıkaracağım.
Oh!
Şşt. Ha? Ne oldu? Ula Denyo. Bırak kitap okumayı, PUBG oynasana. Saçmalama, sonra annemden terlik yiyeyim. Korkak. Senden bir cacık olmaz. Ne güzel birinci olacaktın. Ben mi korkacağım? PUBG'ye giriyorum.
Hani kitap okuyordun sen? M416 sesi geliyor. Beni kandıramazsın.
Bu nereden geldi?
Ben drop'a gidiyorum, 13 leşim var.
13 leşi mi var? Nasıl aldı bu ya?
Bu oyun rekor geliyor herhalde. 50 kişi hayatta, 18 tane leşim var.
Anne hile mi açtın?
Ne hilesi, ben senin gibi kolsuz muyum? Ya düştüm senin yüzünden. Al işte.